Köy çocuklarının kitaba, deftere, kaleme, yani okul malzemesine ihtiyaçları var.
Boş ver be Mahmut Hoca. Çoluk çocuğu sıkıntıya sokmayalım.
Yazık değil mi elin çocuklarına?
Bırakalım da tarlalarında, bahçelerinde rahatlarına baksınlar. Kardeşlerin hediyeleri özellikle eğitimle ilgili olmalı.
Ah ah! Bu fedakarlığımı öğrenseler beni köye muhtar yaparlar.
Paketler açılınca köy öğretmeninin yüzünü görmek isterdim.
Nasıl da şaşıracaklar? Nasıl da şaşıracaklar?
Bana bak çarıklı sensin!
Bana mı dedin?
Sana, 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 hepinize be! Rezil, iğrenç yaratıklar! Hiç mi insanlık yok sizde ha? Nedir bunlara, nedir? Nasıl yollarsınız bu pislikleri o tertemiz insanlara? Onlar kitap istiyor, kalem istiyor, okul istiyor, okumak istiyor. Onlara yardım elinizi uzatacağınıza bir de utanmadan, sıkılmadan alay ediyor, küçük görüyorsunuz. Aslında alay edilecek, küçük görülecek birileri varsa o da sizlersiniz. Hiçbir işe yaramayan, asalak gibi yaşayan sizler. Utanacağınızı bilsem, yüzünüze tükürmek isterdim ama ondan da anlamazsınız ki siz.